Askere giydirmişler yakasız köynek, askere giydirmişler yakasız köynek. Hiçbir işte dememiş biz bunu giymek, biz bunu giymek. Şehitlere de haram olmuş güyeyin olmak, güyeyin olmak. Git güzeller git de Türkiye milletine. Dünyada da yavrum yiğitlere oldu. Yazıklar olsun da yavrum, yazıklar olsun. Çürüyen ömürlerde yavrum toprak oldu, toprak oldu. Söyleyin de Türkiye'nin büyüğüne bize hücum salsın yavrum, salsın yavrum. Duyardık da kazanmayık diyeni, canımız sıkılırdı, daya başlardık. Şimdi de kaldık çöllerde yavrum, çöllerde. Yeter. Yetmez mi yani?
Yardım iste kendinden, yardım iste. Silah satsın, ekmek salmasın. Böyle bir şeyler konuş.
Allah kuvvetini da yavrum uzak eylesin, yardımlarını da bize yollasın. Silahımız yoktur da yavrum elimizden tutacak. Yardım yolla da bize Türkiye'nin büyüğü. Sen de Türksün yavrum, biz de Türk'ük. Hücum istiyor da senden, yardım yolla bize. Körpe kızlarımızı da yavrum bu yeter söyle. Yeter. 8 sene oldu da ben hasta yatıyorum. İki tarafıma da yardım bakıyorum. Yer yavrum da bir yere ekiyor. Söyleyin de Türkiye büyüğüne.
Allah hasret koymuyor kimseye yavrularım. Allah'ım kimseye hasret koymuyor. Allah kazandırdı kendi, kendi de bizi korusun yavrum. Allah kazandırdı kendi, kendi de bizi korusun. Salsın silah kuvvet yavrum. Silah salsın, kuvvet salsın, milletimizi kurtarsın. Kanlar gidiyor yavrum. Canlar gidiyor. Gülüpe kuzular meydanda kaldı. Küçük gelinler deşekte kaldı yavrum. Yeter söylemem falan.